Herkese yeniden merhabalar sevgili takipçilerimiz. Ayanoğlu Gayrimenkul bugün Zeytinli'de. Arkamda görmüş olduğunuz çok güzel bir projemizden bahsetmek istiyorum. E, burası beş artı bir, üç yüz metrekare arsa kullanımına sahip. Bahçeli, gayet ferah. İsterseniz içeriye doğru geçiş yapalım. Birkaç detayı içeride bakalım. İçeriye geçmeden hemen önce bu alanı göstermek istiyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sürgü kapımızda rahatlıkla açabildiğimiz, bir aracımızın rahatlıkla sığabildiği, buradan da bahçe giriş kapımızın olduğu güzel bir evimiz var. Dış mantolonumuz beyaz olarak tercih edilmiş. Böyle güzel desenler bırakılmış diyebiliriz. Buraya doğru geldiğimiz zaman hemen şurayı gösterelim. Üstümüz kapatılmış. Yağmur anında, ki şu anda yağmur yağıyor. Burada ayakkabılarınızı giy çıkar yaparken zorlanmazsınız diye düşünüyorum. Hemen içeriye doğru giriş yaptığımız zaman şöyle bir endişe oluştu bende. Giriş alanından itibaren çok sempatimi kazanmamıştı benim. Fakat içeriye girdikçe, odaları gezdikçe o sempatiyi fazlasıyla kazandı. Eminim siz de öyle düşüneceksinizdir. Hemen burada sağ tarafımda şu an biraz buhar olmuş, şöyle silelim. Ee, sağ tarafımda aynalı vestiyerimiz, hemen yan tarafında küçük bir dresuarımız var. Burada güzel tonlarda kullanılmış bir çelik kapımız ve epey sağlam ve kaliteli bir çelik kapı. Dört basamak yukarıya çıkıyoruz. Evimize giriş yaptığımız anda direkt bu tarafa gelmek istiyorum. Buraya geldiğimiz zaman dokuz metrekarelik bir alan bizi karşılıyor. Gayet güzel ilk katta bir oda olmasını beğeniyorum. Tam boy bir camımız var. Küçük bir Fransız balkonumuz, demir parmaklığımız, monoblok elektrikli panjurlarımız var. Kapılarımızda bile detay var. Diğer odaya geçerken anlatalım. Bu katta bir ortak kullanım banyo ve ecemiz var. Hemen şöyle giriş yaptığımız zaman ledli yuvarlak bir ayna. Hemen yan tarafında raf dizaynları. Bu tarafa geldiğimde yine geniş, şöyle göstereyim. Tam böyle bir duş alanımız mevcut. Şelale duş başlığımız. Buraya da güzel bir niş alanı bırakılmış. Kapılarımız lake ve ayna olarak tasarlanmış. Çok güzel duruyor açıkçası. Evin geneline çok güzel uyum sağlamış. Salonumuza gelelim. Salonumuza geldiğimiz zaman çok geniş ve bakıyoruz çok ferah bir alan bizi karşılıyor. Şöyle bakar mısınız? Burada tam boy sürgü camımız ön bahçemizi görüyor. Şöyle Fransız balkonumuz. Hava alabiliyoruz. Ön tarafta çok güzel bahçemiz var. Kapanışta orayı gösterelim. Evimiz yerden ısıtmanın yanı sıra buraya bir klima bırakılmış. Siemens marka klima kullanılmış. Beyaz tonlarda gayet güzel. Hemen arkamda buraya mermer deseni verilmiş. Ahşap desenleri görebiliyorsunuz. Bir T V ünitesi alanı bırakılmış. Spot led, havuz ledimiz. Aynı zamanda şöyle görebildiğiniz gibi led avizemiz gayet güzel olmuş. Balkona doğru geçelim.
Şimdi balkonumuzu da çok geniş tutmuşlar, işin ilginci. Burası da çok geniş ve çok ferah bir alan. Yine ön bahçeyi görebiliyoruz. Ana yola cephemiz var zaten. Gayet güzel. Şu anda da hava çok güzel hissettiriyor açıkçası böyle. Sizin de bu alanı görmenizi isterim. Hemen içeriye doğru geçiş yapalım. Fazla oyalanmayalım ama kombi alanımızın da burada olduğunu size göstermek istiyorum. Evimizin yerden ısıtma olduğunu söyledik. Elektrikli monoblok panjurlara sahibiz. beş artı bir dedik. E, ilk katta bir odamız var. Salonumuz ve ayrı mutfağımız mevcut. Ayrı mutfağımız da çok güzel. Gel abi istersen bu tarafa. Şöyle ankastre setimizde fırınımız, mikrodalgamız, aynı zamanda burada bir bulaşık makinemiz. Gri tonlarda, siyah tonlarda kullanılmış. Evimize geldiğimiz zaman evimiz bile ekstra özellikle kademeli evi olarak geçiyor. Birçok alanında kullanım imkanımız var. Havalandırma ve aydınlatma penceresi de buradan direkt evimizin garaj alanını, giriş alanını görebiliyoruz. Burada herhangi bir iş yaparken direkt geleni de buradan görebiliyoruz. E, high glass olarak tasarlanmış mobilyalarımızın yanı sıra böyle cam detayları, led detayları gayet güzel olmuş. Zaten ankastre setimiz yine burada mevcut. Buraya geldiğimiz zaman çok güzel bir kiler alanı bırakılmış. Keyifli. Açıkçası burada e, kenarlara led aydınlatmalar da döşenebilir. Bakar mısınız ne kadar uzun, buralara istediğiniz malzemeyi koyabiliyorsunuz. Yine havalandırma penceresi var. Koku yapmayabilir yani. Hemen arka tarafında abi şuraya da bir televizyon alanı bırakılmış. Güzel olmuş. Gerçekten keyifli bir alan. Buraya da mesela double bir buzdolabının, double olmasa da jumbo boy bir buzdolabının sığabileceği bir ölçümüz var. Keyifli. Üst kata doğru çıkalım. Orada da birkaç detaydan bahsedelim. Üst katımıza doğru çıkarken hemen karşımızda şöyle bir vitre işçiliğiyle aydınlatma penceresini görebiliyorsunuz. Tam olarak buraya baktığınız zaman da kuğularla dizayn edilmiş çok güzel bir avizemiz yine mevcut. E, turuncu amber renk oluyor sanırım bu. Amber renk olarak da ledlerimiz tasarlanmış, güzel. Ben çok beğendim açıkçası. Evin içine gezdikçe giriş kapısında demiştim size, o sempatimi buralar benim tekrar tekrar canlandırdı diyebilirim. Buraya geldiğimizde yine aşağı katla aynı. dokuz metrekarelik bir alanımız var. Üst tarafımızda havuz ledlerimiz farklı tonlarda kullanılmış. Güzel bir avize aydınlatmamız, ışıltılı böyle çok keyifli bir hal. Buradan direkt bu tarafa doğru geldiğimiz zaman evimizin ana banyosuna gelmiş bulunuyoruz. Ortak kullanım banyo V C'miz. Çok keyifli, çok büyük bir alan bırakılmış burada. Lavabonun yanı sıra buraya işte çamaşır makinesi için yer bırakılmış. Buradakileri buraya koy falan. Burada bir kolaylık sağlamışlar. Hemen böyle heh, duşakabinimize gelelim. Yine güzel bir niş ayrıntısı var burada. Şöyle Ya camlarımız, abi şu ağırlığı hisset. Yani gayet güzel camlarımız bile kaliteli olarak kullanılmış. Çok keyifli. Hemen sol tarafa doğru geçelim. Sol tarafımızda evimizin büyük bir misafir odası var. Gayet geniş ve ferah bir alan görebiliyorsunuz. yirmi beş metrekarelik bir alan bizi karşılıyor. Yine havuz ve spot ledlerimiz. Artık bunları tek tek detayını vermeyeyim size. Şöyle tam boy cam, ön bahçemizi görebiliyoruz. Zeytinliklerin içerisindeyiz. Yani Zeytinli köyünün en sevdiğim alanlarından birisi. Şu an köyde değiliz bu arada. Zeytinli köyü mevkiinde geçen, geçiyor. Zeytinli mevkiinde geçiyor. O ayrıntıyı da verelim. Ha, bu arada buranın genişliğinden de bahsetmedik. Burası da bayağı geniş. Yani buraya geldiğiniz zaman bir ferah bir alana çıkıyorsunuz. Gayet güzel. Buradan yine bir misafir odamıza geçiş yapalım. Burası da yine on sekiz metrekarelik bir alanımız. Gayet güzel, gayet geniş. Şöyle ben size pencereleri tek tek, bu üste doğru açılıyordur diye tahmin ediyorum. Havalandırma imkanımız da var. Burada da havalanma için yine dediğimiz gibi bir balkonumuz var. Peki gayet güzel. Gayet burada da nefes alabileceğiniz, sıkıldığınızda, daraldığınızda nefes alabileceğiniz ki önümüzü görüyorsunuz. Zeytin ağaçları zaten olmazsa olmazımız. Evet, ebeveyn odamıza doğru geçelim. Evimizin iki katlı olmasına da yorum yapmak istiyorum açıkçası. Şimdi şöyle ki e, genel şartlarda üç katlı evler, dört katlı evler temizlemesi de e, çok zor olan evlerden bahsediyoruz. Ama buraya geldiğiniz zaman ne kadar beş artı bir de olsa bakar mısınız? İki katınız var, temizlemek gayet kolay. Bu odamıza geldiğim zaman çok uzatmayayım. Klima detayımız burada bırakılmış yine aynı şekilde. Hemen bu kenarlara güzel nişler bırakılmış. Şu tonun, yeşilin bu tonuna gerçekten çok en sevdiğim tonlardan birisi diyebilirim. Yani şu an buna tam olarak ne tonu diye geçtiğini hatırlayamayacağım. Ama çok güzel diyebilirim. İnşallah kameraya da aynı şekilde yansıyordur. Şimdi spot ledlerimizin yanı sıra üst tarafa da böyle ahşap detaylar verilmiş. Üst tarafı bir gösterebilir miyiz abi? Ahşap detaylar verilmiş. Avizemizin ne kadar şık olduğuna bakar mısınız? Gayet güzel. Burada da küçük bir makyaj aynası bırakılmış. Bunlar da sizin adınıza düşünülmüş olması gayet güzel. Ebeveyn banyomuza gelelim. Ebeveyn banyomuz ana banyomuz olduğu gibi yine mavi tonlarının kullanıldığını görüyoruz. Ve içeride de, şimdi kamerayla çok rahat gösterebilecek miyiz bilmiyorum. Burada da yine çok geniş bir duş imkanı mevcut. Yani çok şaşırtıcı, genelde ebeveyn banyoları daha dar bekleriz çünkü. Gayet güzel. Duş alanları geniş. Hemen evimizin bir de giyinme odası var. Giyinme odasına da bayıldım. Gel abi içeriye. Şöyle. Giyinme odası da gayet geniş ve ferah kullanılmış. Bakar mısınız? Yani raf rafa ayırmışlar. Artı askılıklar bırakılmış. L E D için şeritler bırakılmış. Spot, raylı spotlarımız mevcut. Gayet güzel. Hemen arka tarafında şu an kameraya yansıtamıyoruz. Orada da bir havalandırma penceremiz mevcut. Anlattık sanırım yeterince. Balkona atladık değil mi? Balkona geçelim.
Evet. Yine sürgü kapıdan balkonumuza çıkıyoruz. Evimizin yine ön cephesini, her odamızın farkındaysanız ön cephesi var. Bir tek arka cepheyi gören mutfağımızdaki havalandırma penceresi. Buradan aşağıdaki balkonumuza kadar hepsi gözükebiliyor. Gayet güzel. Bahçeye inelim. Heh. Vallahi bulmuşken biraz evin tadını çıkartayım dedim. Burada da bir tane sandalye buldum, hemen oturdum. Hemen arka tarafımıza baktığımız zaman ne söylemiştik? beş artı bir demiştik. Ayrı mutfaklı, gayet güzel, geniş bir metrekareye sahip. üç yüz metrekare arsa kullanım alanı demiştik. Bakar mısınız? Sadece bahçenin bu alanı bile çok fazlasıyla yeterli olabilir. Burada e, ağaçlarla sınır çizildiğini görebiliyorsunuz. Ağaçlarla çizdiğimiz sınırlarla diğer tarafa doğru geçelim. Tamamını bahçenin göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Arka taraf, aslında çimlere basmamam gerekiyor ama ne yapalım, tanıtım için bazı şeylere <laughs> müsamaha göstereceğiz. <laughs> Şöyle evimizin etrafına bakar mısınız ya, ne kadar güzel dolomit taşlarla gayet güzel görüntüler verilmiş. Buradan aktığı yer bile belli yani, gayet güzel. Buraya geldik. Hemen arka tarafa da devam edelim. Güzel. Çok keyifli. Burada da bir bahçemiz var. Yine buradaki bahçeye geldiğimiz zaman ön tarafımızda bir e, balkon alanımızı görmüşsünüz. Geniş bir balkon demiştik farkındaysanız. Gayet güzel olmuş. Gayet keyifli bir ev. Şöyle bu tarafa doğru geldikten sonra artık tamamını gösterdiğimizi düşünüyorum. Hemen şöyle baktığınız zaman boyumdan direkt anlarsınız diye düşünüyorum. Gayet mahremiyet alanlı da bu ürünler gayet güzel oluyor burada. Ee, videomuzun finaline geldik sanırım. Evimizin fiyatını vermedik. Çok kusura bakmayın, atladık. on altı milyon bir fiyata sahibiz. Gayet güzel. Benim bir şey mi düştü? Heh. on altı milyon bir fiyata sahibiz. Gayet güzel. beş artı bir Zeytinli bölgesinde alınabilecek en güzel evlerden biri olduğunu düşünüyorum. Bunu samimiyetle inanıyorum. Evet, en başında söylediğim gibi giriş alanında biraz böyle bir tedirginlik yaşattı bana ama bence evin geneli çok fazlasıyla tolere etti onu diye düşünüyorum. Yapanın ellerine kollarına sağlık. Videomuzun burada finaline gelmiş bulunmaktayız. Bu ve bunun gibi videoların devamının gelmesi için kanalımıza abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.